Evet hocam, video atmayalı 3 hafta oluyor. Yavaştan bir aya yaklaştık. Tabii bu süreçte akademik bir takım zorluklar yaşadık. Sınavlar vesaire. Lakin bunları atlattık. Artık tekrardan video çekmenin zamanıdır diye düşünüyorum. Tabii aradan da bayağı zaman geçti açıkçası. Oynadığım Azerbaycan save'inin ne noktaya geldiğini o kadar da fazla hatırlamış değilim. Şöyle ekonomiye baktığımızda 930 milyar dolar GDP'miz var. Kişi başına düşen milli geliri 60 bin dolar şu anda. Şöyle ekonomiye baktığımızda stabil büyüyen bir ekonomi. Seviye 3 yolsuzluk oranı. Bunun dışında ben şöyle bir videoya başlamadan önce de ne yapacağımı azıcık kafamda oturttum. Türkiye'yi puppet'ımız alacağız. Bu Erdoğan hükümetinden Türkiye'yi kurtaracağız. Türkiye'yi Erdoğan hükümetinden kurtaracağız. Özür diliyorum. Değil, milliyetçi. Kısacası Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başa geçtiği bir Türkiye'yi inşa edeceğiz tekrardan. Bunun dışında yapacağımız pek bir şey var mı? Yok. Ha, burada bir Kürdistan devleti kurulacak ileride bu arada, bunu söyleyeyim. O biraz Allah'ın emri. O zaman oyuna şöyle bir başlasak mı artık? Hatırlatmaları yaptığımıza göre şöyle eventlere bakalım. Eventlerde önemli bir şey yok artık. Bundan sonra yapacaklarımız artık biraz daha dış politika olacak. O zaman oyunu başlatalım hocam. Bu arada şöyle bir değineceğim nokta da var. Aslında elimde kaynak ve imkan olsa daha fazla ordu basacağım. Lakin şu anda ülkemin nüfusu 13 milyon insan yaşıyor. Bu 13 milyon insandan toplamda kaç askere gidiyor efendim? 188 bin kişi askere gidiyor. Ben isterim ki bu sayı 300 binlere, 400 binlere gelsin. Lakin buna ne ekonomimiz izin veriyor. Yani burada gördüğünüz üzere 3 milyar dolarlık bir açığa giriyoruz. Yani 3 milyar dolar bizim için bir hayli yüksek bir rakam. O yüzden şu iki askeri fabrikayı da inşa ettikten sonra yönümüzü biraz daha, evet bu arada ne oluyor lan, bir dakika. Alo. Oo, ben Kürdistan kurulacak dedim ama yani burada Amerika'nın müdahale etmediği Saddam hükümeti ve Erdoğan ikisi ortaklaşa Kürdistan'a girdi. Buradaki Barzani hükümetine. Gerçi Barzani de kalmamış artık ama. Oh, evet, Hakkari'yi işgal ettiler. Hakkari'yi işgal ettiler maalesef. Kötü bir durum. Kötü bir durum. Ve Irak Erbil'e girdi. Tahmin ediyorum ki birazdan Süleymaniye'ye de girecek. Evet, yani bakalım haklarında hayırlısı. Tabii muhtemelen buradaki bütün toprakları Irak alacaktır. Çünkü Irak'ın burada claimleri var. Türkiye'nin öyle bir iddiası yok. Evet, Irak ordusu yavaş yavaş ilerliyor. Amına koyayım, siktir git ya. Öf. Ben bu seçimleri iptal edemiyor muyum?
Evet, gelecek Ekim, bu Ekim'de seçimler var. Politik puan basalım ya. Şöyle hocam bir bakalım. Türkiye bu savaşta sadece ve sadece 12 şehit vermiş. Irak'ta 487 kayıp vermiş savaşta. Buradaki Kürdistan'da gördüğünüz üzere 7000 ölü vermiş. Türkiye ve Irak için iyi gidiyor diyebilirim. Bu arada bir yandan da Türkiye'de nüfuzumuzu arttırıyoruz. Uçak üretebilir miyiz ya? Uçak. Drone araştırmalarına başladık ama ya şu eventlerden nefret ediyorum vallahi. Gene ne istiyorsun benden oyun ya? Al 100 politik puan al. Hayrını gör. Evet, Süleymaniye'ye girdiler ve savaş bitti. Dediğim gibi Türkiye bu savaştan biraz daha başını aldı. Lakin kötü bir haber. Burada birazdan Kürdistan kurulacak. Türkiye bu arada, Türkiye ne alaka ya? Türkiye'de nüfuzumuz azalıyor. Eyvah. Tabii ekonomik olarak benden çok daha güçlü. O ayrı bir mesele ama özellikle Turan kurma yolunda Türkiye'yi yanımıza almak önemli bir adım olacaktır. Lakin Türkiye buna hiç yanaşmıyor. TSK'nın gelmesi şart hocam ya. TSK'nın gelmesi şart. TSK olmazsa bu iş yatar. Bu iş yatar. Ben söyleyeyim. Bir de şu Allah'ın belası BRICS ittifakı kuruldu. Yani bu ittifak o kadar çok önümü kapatıyor ki şu anda. Yani ben İran'a mesela bir harekat düzenleyeceğim. Lakin buna mani oluyor. Buna mani oluyor. Şöyle hocam bir partimize oy basalım. Ve birinci parti olalım. %31 oyla. Gayet manidar. Gayet manidar. Tek başına iktidara gelmek isterim. Lakin öyle bir güce ve oy oranına sahip değiliz maalesef. Abazya'da seçimler olmuş. Tanımıyorum. Tanımıyorum. Abazya'yı tanımıyorum. Sanırım aynı koalisyonla devam edeceğiz ya. Yeni Azerbaycan Partisi ile olan koalisyonumuz devam ediyor. Hayırlısı olsun diyelim. Hayırlısı olsun diyelim. Ayda 2 tane şu anlık drone üretiyoruz efendim. Şöyle hava kuvvetlerimiz nerede? Alalım kendilerini. Şöyle bir Bakü'ye gelsinler. Bu arada sosyal yardımları biraz kısabilirim. Ya bunu belirteyim. Zira borcumuz arttıkça borcu ödediğimiz faiz de artıyor. Ve faiz de arttığı için ve savunmaya acayip bütçe gidiyor ya. İnanılmaz bir rakam. Fazla, bizim için fazla. Olmayınca olmuyor efendim, ne yapalım.
Evet, stabil büyümeden hızlı büyümeye geçtik. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu ekonomik olarak da yansır bize ama yansımayacak gibi duruyor şu tabloda. Sosyal yardımları kısabilir. Hatta ve hatta ordunun bir kısmını bile silebiliriz. Durum yavaş yavaş ona doğru gidiyor. Hatta ben bir tane şöyle mekanize birimlerinden sileceğim. Evet, 10 tane bu arada drone üretilmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Acaba diyorum Gürcistan'ı da mı ilhak etsek? Böyle bir düşünce var kafamda. Şöyle bakıyorum, 13 fabrikası var. Bir askeri fabrikası var. Yani ekonomik olarak da çok zayıf. Bence Gürcistan'ı yutmamız çok hoş olacaktır. Yani bu sayede de Kafkasya'da aslında birliği tam olarak sağlayabiliriz. Aynı şeyi Ermenistan'a da yapmıştık ve Ermenistan'a bakıyorum şu anda hiçbir şekilde Ermenistan'da isyan bulunmuyor. Bence aynı şey Gürcistan'da da yapılabilir. O yüzden Gudrat Hasan Guliyev olarak Gürcistan'a bir ultimatom gönderiyoruz. Gürcistan'ın artık Azerbaycan'a bağlı özerk bir bölge olarak yönetileceğini kendilerine bildiriyoruz. Ve kendileri de tabii ki de bunu kabul ediyor. Ve evet, Gürcistan'da bundan sonra Azerbaycan hükümetine bağlı özerk bir bölgedir hocam. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabi burada isyan çıkacağı için biraz ekipman kıracağız. Bu bir gerçek. Lakin bir zamandan sonra artık isyanlar bitecek. Olmuyor hocam, artmıyor. Artacağını azalıyor şu anda maalesef. İnanılmaz bir durumla karşı karşıyayız. Gelecek seçim Türkiye'de 2025 yılında yapılacak. Umuyorum ki 2025 yılında milliyetçi kanat, Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koyar. Tek umudumuz bu yönde diyelim. O Gürcistan'ı içimize katmak gerçekten bize can suyu oldu ya. Ekonomimiz kalkındı bir anda. Çok çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Bu bölüm herhalde bir aksiyon olmayacak ya. Belli oluyor. Şöyle hocam, biz bir devlete savaş falan açamıyoruz mu? NATO'da olmayan bir devlet mesela.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Şu Allah'ın belası BRICS ittifakı benim Orta Asya'da bütün emellerime mani oluyor. Bir yandan da burada bir Arap Birliği var. Saddam var. Saddam belki olabilir. Belki olabilir. Ama Saddam'ın da ordusu bayağı güçlü. Benim gemim yok değil mi? <clears throat>
<clears throat> Yoksulluğun <clears throat>
Hakikaten benim gemim yok. Nasıl Bulgaristan'a çıkartma atacaksın akıllım? Nasıl atacaksın? Hocam bizim iş sakat ya. Bizim iş hakikaten sakat. Hakikaten biz Türkiye'yi yanımıza almadan şuradan şuraya bir adım atamayız. Bir adım atamayız. Abi inanılmaz, inanılmaz ya. Ya ben nüfuz basınca nüfuzunu arttır, tamam mı? Ben nüfuz basayım, tonla politik puan harcayayım, tamam mı? O zaman gel sen nüfuzunu art.
Ya ben gidince de nüfus, ben gidince de Almanya, İngiltere ülkende nüfus kassın. Abi inanılmaz bir durum ya, inanılmaz ya. Tonla politik puan döküyorum ülkesine. Artacağı yerde nüfuzum azalıyor. Oo, savaş çıktı bu arada. Malta. Oo, İsviçre savaş ilan etti. Lüksemburg'a savaş ilan etti. Bayağı bir devlete şu anda claim'i var. Makedonya'ya savaş ilan etti. Finlandiya'ya savaş ilan etti. Finlandiya'ya bakıyorum. Finlandiya bir NATO devleti, evet. Rusya şu anda NATO devletlerine bir bir savaş ilan etmeye başladı. Slovakya'ya ilan etti. Slovakya bir NATO devleti. İsveç'e ilan etti. İsveç bir NATO devleti değil ama olsun. Şu anda Almanya, İngiltere, Fransa'ya Evet, şu anda bütün NATO ittifakıyla ve bütün Avrupa ile savaşıyor kendisi. Bir tek İtalya'ya savaşı ilan etmedi ve Ukrayna'ya, bir de Türkiye var. Şöyle hocam bir bakıyorum, Türkiye'ye kesinlikle savaş ilanı olmadı. Ukrayna ve İtalya'ya da olmadı. Çin savaşa geldi mi? Hayır, Çin savaşa gelmedi. Hindistan gelmedi, İran gelmedi. Ama şunu net bir şekilde söyleyebiliriz hocam. Dünya Savaşı neredeyse çıktı çıkacak. Evet, şu anda dünyadaki bütün nükleeri olan devletler nükleer başlıklarını alarma geçirdiler. Çin, Hindistan, İran hala hiçbiri şu anda savaşa girmedi ve Rusya Ukrayna'ya da savaşını ilan etti. Şu anda claim'i olup da savaşı ilan etmedi. Sadece Türkiye ve İtalya kaldı. Ki bunlar NATO devleti değiller. Ben bu arada Türkiye'ye garantimi attım. Eğer İtalya'ya da atayım mı ya? İtalya'ya da attım. Eğer Türkiye'ye veya İtalya'ya bir savaş ilanı olursa ben de savaşa katılabilirim ama İtalya'ya attığım garanti nedense gözükmüyor. Evet, Ukrayna'ya girdi. Ukrayna'ya girdi. Kırım üzerinden girdi. Ve ana karası üzerinden girdi. Şu anda Kırım'da ama bir kısım bölüğü pakete alınmış durumda. Kaç drone ürettik hocam? Bir bakabilir miyim ben? Şu anda 47 tane drone üretmişiz. Güzel. 47 drone iyi ya. Evet, Ukrayna'nın neredeyse 1/4'ini işgal etti diyebilirim. Finlandiya'da henüz daha ilerleyemedi fazla. Çünkü zor bir coğrafya hava şartları bakımından. Aynı zamanda bataklık. Bu onun işini daha da fazla zorlaştırıyor tabii ki de. Bu yüzden Finlandiya üzerinden ilerleyemedi. Daha çok Ukrayna üzerinden ilerliyor. Bu arada Libya'daki iç savaş bitti. Burada bir Islamic State kuruldu Libya'da. Evet, Libya'da IŞİD kuruldu ya, inanılmaz. Kürdistan kuruldu hocam. Ben size demedim mi? Ben size demedim mi? Kurulacak dedim kardeşim. Görünen köy kılavuz istemiyor.
Giden kuşlar dönse bulutlar üstünde, bir selamın gelse Baş göz üstünde.
Görünen köy kılavuz istemiyor. Başkenti çok manidar Diyarbakır. Başkenti Diyarbakır olan bir Kürt devleti kurulu, Türkiye'nin kuklası ama. Hocam bu enerji açığı nedir ya? Bu enerji açığı nedir hocam ya? Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Yani 3 milyar dolar ben nasıl açığa girebilirim? Alo. O 7 milyar ne oluyor oğlum? 7 milyar dolar açığa girdim az önce oyun. Hey. Aa, bir daha girdim. Ulan gelir niye böyle dengesiz ya böyle? Allah Allah. Bak bak bak, 7 milyar dolar. Şaka gibi. Oyun benimle taşak geçiyor. Oyun benimle taşak geçiyor hocam. Hocam oyun benimle taşak geçiyor. Evet. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz yani. Ben öyle diyeyim. Neyse hocam, ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kanala abone de olup videoyu beğenirseniz memnun kalırım. <clears throat> Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan sonraki Azerbaycan videosu muhtemelen final olacak. Çünkü oyun yavaştan bug'a girmeye başladı. Yıllar ilerledikçe modun bir takım sıkıntıları olabiliyor maalesef. <clears throat> Bundan sonraki bölüm final bölümü olacak. Beraber muhtemelen BRICS ittifakını dağıtıp Türkiye'yi de yanımıza alıp büyük bir Turan idealine ulaştığımız ve seriyi orada bitirdiğimiz bir bölüm olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdilik böyle. O zaman kendinize iyi bakın hocam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة، لا يملك غير حجارة.